Şüphelerim var şu an. Selam. Şu an tabletten çekiyorum çünkü şu an telefonum şarj oluyor ve dışarı çıkmam gerekiyor. Ve şarjı az ve power bank'imin de şarjı yok. Üzücü bir durum. O yüzden şu an tabletten çekmeye karar verdim ve kalitesini ben çok etkileyeceğini düşünmüyorum şahsen. Gayet hoş duruyor şu an. Bugün hafta sonu. Tek boş günüm. Doğal olarak. Ve e, hava yağmurlu ama hava durumu da güneşli gösteriyor. Hava durumu bile yalancı. Ee, ama canım bir kafede oturmak istiyor. Böyle kahve içmek istiyorum. <laughs> Kafede oturmak istiyorum. O yüzden bugün Aybüke ile buluşacağız. Bir kahve içeceğiz, sohbet edeceğiz. Başımı da bugün farklı yaptım. Normalde hiç böyle bağlamam. Hani yapamıyorum kısacası, hani rahat etmiyorum ama canım şu an böyle kullanmak istedi bunu. Yani umarım rahatsız olursam düzeltirim. Çok problem değil. Bunlar çok problem şeyler değil. Yüzüklerimizi de takalım. Bu aralar yoğunum. Böyle bir kameraya açıp konuşasım geldi. Normalde gelmez bilirsiniz. <laughs> Çok konuşmayı sevmem videolarda. Ama şu an bir geldiler. Kısacası böyle. Günlerim böyle yoğun geçiyor. Bu yoğunluğa biraz alışmaya çalışıyorum. Çünkü diye neden diye sorarsanız eğer, git stajyerim biraz uzak. O yüzden yolda da çok zaman kaybediyorum. Doğal olarak çok da yoruluyorum ama seviyorum. Bu tempoyu özlemiştim. Çünkü bu yaz tatilinde tek yaptığım şey yatmaktı herhalde. Ee, o yüzden şu an biraz tempoya alışmaya çalışıyorum. Bu tempo da hızlanacağı için şu an <laughs> e, bu hafta sonlarımı değerlendirmek istiyorum. Bakalım hayat bizi nerelere götürecek? Sonunda Eylül geldi. Eylül benim ayım. Eylül'ü çok seviyorum. Ama e, şöyle bir sıkıntı var. Artık fark ettiyseniz sonbahar ve ilkbaharı yaşamıyoruz uzun bir zamandır. Sadece bir kış ve yazı yaşıyoruz ve bu durumdan hiç hoşnut değilim. Çünkü ben tam ceket ve trench coat'la yaşamak isteyen bir insanım ve sweatshirt. Ee, ama artık hani o kadar hızlı bir geçiş oluyor ki hani trench coat'u giydiğinizde ya çok hava sıcak oluyor, pişiyorsunuz ya da çok soğuk oluyor, üşüyorsunuz. Allah başka dert vermesin. Size kıyafetimi göstereyim.
We are walking toward a glimmer of light. We are walking toward a glimmer of dream. If we keep walking toward there, if we keep walking, if we keep walking inside there, if we keep walking, we would feel like being there. We would feel like we might be hardly in there. We're walking toward the light.
Şimdi bir saniye. Burası çok mu karanlık oldu? Burası da olmadı. Ay şu an çok sinir oldum. <laughs> Artık olduğu kadar diyelim. Ee, şimdi bugün farklı bir gün. Artık bu hangi vloga gelir hiçbir fikrim yok. Ee, ama bugün benim doğum günüm. Bugün on bir Eylül. Ve şimdi marketten geldim. O yüzden tipimin çok şeyine bakmayalım. Ama bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, yirmi bir yaşına girdim. Bakalım bu yirmi bir yaş bize neler getirecek. Ee, ama şu bir şeyden bahsetmek istiyorum ki bu yirmi yaşıma kadar ben bir tane bile çiçek almadım. <laughs> Hani böyle bir deneyimim var ya da deneyimsizliğim mi var diyeyim, bilmiyorum. Yani kısacası kimseden çiçek almadım. Ama şu an o kadar <laughs> şaşkınım ki. Bunu da sizinle paylaşma gereği gördüm. Herkes bana çiçek göndermiş. Şimdi birinci çiçekle başlıyoruz. Çiçeğimiz bu. <laughs> Ay çok o kadar garip hissediyorum ki size anlatamam yani. O kadar garip hissediyorum. Sen şöyle poz vereyim. Ben ne kadar garip hissettiğim, hissettiğimi anlayamazsınız. Çok çok garip hissediyorum. Çünkü daha önce hiç çiçek almamıştım. Hani bu kadar basit, o yüzden çok şey etmeye gerek yok. Bitkimizi daha doğrusu. Bu bir Monstera. Şöyle göstereyim.
Çok bitki bakabilen bir insan değilim açıkçası. Bu konuda hiç becerikli değilim. Genelde çok kötü sonuçlar alıyorum bakarken ama buna bakabileceğime inanıyorum. Çünkü çok güzel bir bitki ve bitki hani yani güzel bir şey, bakılır, becerebilirim diye umuyorum. Um, bu bitkiyi bana abim almış. <laughs> Şaşırtıyor beni. Neyse, ona buradan sevgilerimi ve teşekkürlerimi iletiyorum. Bu ne geldi? Gül olduğu için zarar görmeden getirmişler. Ay bu da çok güzel. Ve beyaz bu da. Ay çok mutluyum. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim. Çok komik hissediyorum şu an kendimi. Şaşkınım, anladınız değil mi? <laughs> Ay bunu anlatabildim değil mi? Güzel bir duyguymuş bu arada. Günaydın. Şu an herkes uyuyor. Ve ben staja gidiyorum. Stajımın ilk günü. Hakkımızda hayırlısı olsun dostlarım. Girdik bir yola. Bakalım sonu nereye çıkacak. İlk günü kombinim.
I think I made something happen. I think I got in your head. Knew that at first I was guarded. Came me when I start to undress. I think I made something happen. I fell asleep in your bed. I wasn't looking for love, if I'm honest, just couldn't stop watching your chest.
Şimdi size akşam yemeğimi göstereceğim. Canım abim sağ olsun. Bugün sushi yiyeceğiz.
Paylaştın mı? He?
Aa, yedikten sonra paylaşacağım.
Ha.
Önce en sevdiğim şeyi yapacağım. Çok seviyorum. Şimdi
Soda vereyim mi?
soda bununla şimdi birlikte güzel gitmez ya. Ben onu sonra içerim.
Öğrendim biliyor musun?
Wasabi bile yapmış. Yemin ederim bu çocuk manyak. <laughs>
Ne öğrendim biliyor musun?
Ne öğrendi?
Bir diyetisyenden.
Aa, çok güzel. Hı.
yirmi beş lira Hakmar'da filede.
Hı.
Erken şey dün indirim varmış yüz birde.
Hı.
on, on iki liraya aldık tanesini. Güzel değil mi?
Hı.
Ama içimi yaktım. Var şu bir tanesi tam da işte ben yiyemeyeceğim.
Annem, bu daha güzel. Bir şey söyleyeceğim. Bu daha güzel. Şu an ben şeklini mahvettim değil mi? Bir de soya sosuna batırınca bin kat daha güzel oluyor.
Hayır yapıyordur.
<laughs> Ay çok güzel.
Ben başka bir şey değil. Hiç demiyorsun, dinlemiyorsun ki beni. Diyetisyenden ne öğrendin?
Sabahtan beri bunu anlatıyorsun. Hı, ne öğrendim?
Abinin içtiği Beydağı sodyum değeri iki yüz küsür.
Hı.
Yüzden aşağı olanı için diyor. Çünkü tuzmuş sodyum. Günde üç tane içen için de aşırı tuz depoluyor vücuda. Niye abin şişiyor?
Çünkü günde beş öğün onu içiyor.
Yani ben şu, şu marka bu marka asla onlarla derdim yok dedi kadın diyetisyen.
Şaşırdım buna. Hı hı.
Hepsini inceleyin dedi, kaynak düşük. En yüksek de Beydağı. Beydağı işte o içti yani.
Ama çok güzeldi. Anne yesene.
Hı hı. Hı.
Aa. Wasabi denemek istemiyorum. Çok kötü kokuyor. Aa, denemeyeceğim. Ağzımın tadını bozamam. Anne sen bana soda verecektin.
Aybüke saat kaç? Saat kaç?
Sekiz buçuk.
Bir şeyin sözünü vermedim. İçer misin dedim.
Ay anne ben de yedim beş tane. Var demiştin değil mi geride? Gerçi bu beşinci değil, bu yedinci. <laughs> Evet.
Gerçekten.
Açım aç, çalışıyorum ben. Ben çalışan bir insanım.
Ben neden?
Çok şükür. Bugün de doyduk. <laughs> Yine abim sayesinde.
Ha?
<laughs>
Ha?
Ne zaman video çeksem yemeği abim yapmış oluyor da ona gülüyorum. <laughs> Korkmayın. Annem de yemek yapıyor. Yemekleri abimden daha güzel. Yok şimdi ikisini karşılaştırmam ama vallahi ikisi de çok güzel yemek yapıyor. Ben hariç. <laughs> Ben hariç herkes çok güzel yemek yapıyor. Güzel değil. Mecbur. Annem yasakladığı için bunu içiyoruz. Özleyeceğim seni Beypazarı. Ay o kadar çok yorgunum ki. Yerimden kalkamıyorum şu an. Hadi görüşürüz. Selam. Şu an öğle arası ve ofiste tek kalan benim. Yemeğimi getirdim. O yüzden gitmek istemedim yemek yemeye ve yalnız kalmak istedim. Gayet güzel. Çayım da var. Poğaça almıştım. Kendime poğaçamı yiyorum.
Ve bir giriş konuşma yapmak istedim mekanda yüzerken. Yalnız bu arada inşallah ofiste kimse yoktur. Üst katı hiç bilmiyorum şu an. Çok utanç verici olabilir bu. Bir tane poğaça yiyeceğim. Şöyle bir şey var ki, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben staj yapıyorum şu an. Ve, e, bu konu hakkında bir söyleyeceklerim var. E, okulun kapanmasına bir ay kala ben staj başvurusu yapmaya başladım. Ve hani yani ümitliydim. Gerçekten staj yapacağımdan çok ümitliydim. Ama o kadar fazla yere başvurdum ki ve hiçbir geri dönüş alamadım. Ne olumlu ne olumsuz. Bu durum beni çok mutsuz etti açıkçası. Çünkü kendinizi yetersiz hissediyorsunuz o zaman. Ve dedim ki hayır, neden geri dönmüyorlar bana? Hani soruyorum size, neden dönmediniz bana geri? Olumsuz dönseniz bile sıkıntı değildi. Ama siz bana dönmediniz. Neyse. Sonrasında artık Eylül ayına doğru geliyorduk. Ekim'de okulum açılıyor. Son ayım ve ben dedim ki hani ben bulamazsam bir yer, gerçekten staj yapmadan mezun olacağım. Hani bu çok büyük bir kayıp okuyan bir insan için. Neyse, sonrasında bir sürü yere tekrar başvurmaya başladım. Ve bu sefer her yeri aramaya başladım, konuşmaya başladım. Bir şekilde burası oldu. Hani çağırdılar beni, görüştüler, beğendiler. Şu an buradayım. Ama bu süreç benim için çok yorucuydu. İnanılmaz yorucuydu. O yüzden eee, stajyer almayan, stajyerlere olumsuz dönüş bile yapmayan şirketlere, iç mimarlık, mimarlık şirketlerine sesleniyorum. Siz beni almadınız ama ben şu an neredeyim? Bakın. Halimden çok mutluyum, çok memnunum. Kendime şey, bir şeyler katıyorum, bir şeyler öğreniyorum. Ve bunu güzel bir yerde yapıyorum. Hani bu kadar şey yaşadıktan sonra evet, gerçekten yaşamamın belli bir sebebi varmış diyorum. Hani bunu kısaca size açıklamak istedim. Çünkü hepimiz, yani beni izleyenler de öğrencidir. İlla yaşıyordur. Sorun sizde değil. Yani sorunu her zaman kendinizde aramayın. Çünkü ben çok aradım kendimde ve artık sektöre suç atmaya <laughs> karar verdim. Yine de aslında kendinizde bitiyor her şey tabii ama sonuçta buradayım. Burada mıyım? Buradayım. Mutlu muyum? Mutluyum. Havalı konuşma yapmak için açtım bu videoyu ama çok da havalı olmuyor gibi. <laughs> Yani o yüzden şüphelerim var şu an. Bugün ilk defa penye şal takmadım bu arada. Dikkatinizi çekerim.
Artık seviyorum sanırsam. Ay, konudan konuya geçişe bakar mısınız? Yok böyle bir şey. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bir şeyleri yapmak istiyorsanız sonuna kadar koşmanız gerekiyor arkasından. Sonuna kadar yani asla pes etmemeniz gerekiyor. Ve eğer hani o iş olacaksa zaten oluyor. Kendinize güvenin ve hani devam edin. Verebileceğim tek tavsiye bu. Böyle. Hani beni almayan, bana mailden bile geri dönüş yapmayan o şirketlere, <laughs> o attığım her yere söylüyorum. Siz kaybettiniz. Ben kaybetmedim. Ben hala kazanıyorum. <laughs> Tamam, şimdi havalı bir konuşma yapmış oldum.